Selam arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber oraya bakıyorum bu zamanda. Bugün sizlerle beraber çantamı hazırlayacağım. Evet, pijama geldiğim için özür dilerim. Bu arada saçımı kestirdim. Nasıl olmuş? Şöyle bir boyutta. Böyle bir boyutta nasıl olmuş? Şu kadar falan kestirdim. Nasıl olmuş? Yorumlara yazın. Bir de hazırlamaya geçelim. Bu arada köpeğimin de hazırlayacağım. İkimizi aynı hazırlayacağım. Şimdi birinci olarak çanta bu. Giyeceklerim bunlar. Çorapları aldım. Toka da alacağım başka. Şunla, bununla, bununla, bunu giyeceğim. Şeyde giyeceğim. Bu üstümdekini ise şeyde giyeceğim. Bunun altına veya şunun altına giyeceğim. Şunun altına. Bunu. Evet. Ondan sonra 3 tane çorap aldım. 2 tane de toka alacağım veya bir tane falan. Giderken de şöyle dönerken de bunu giyeceğim aynı zamanda. Böyle çift çizgili bir tayt ve inek desenli kapşonlu bir bluz. Şöyle göstereyim. Kombinim bu şekilde arkadaşlar. Böyle. Bir de okumak olarak şöyle bir kitap aldım. Böyle bir kitap aldım. Okurum diye. Şimdi bunları yerlerine yerleştireceğiz. Tokalardan bir tanesi bu. Şuraya koyacağım. En küçük bölmeye. Diğeri ise bu. 2 veya 3 tane alacağım. Bir de lastik tokalar alacağım. Ne olur ne olmaz. Şöyle bir karar aldım. Bunları bu çantanın içine koyacağım. Şimdi koyup geliyorum. Bunları da aldım. Biraz da lastik toka aldım. İşte ondan bundan azıcık azıcık yapacağız bir şeyler. Evet. Buna koydum. Bunu buraya sığdıramam. Büyük bir ihtimalle buraya takacağım. Veya şuraya koyarım. Aynen buraya olur. Zaten çift taraflı olduğu için buralar. Buraya koyarım. Şimdi iç çamaşırlarımı hazırlayacağım. İç çamaşırlarımı büyük bir ihtimalle ya buraya veya ya buraya koyarım. Ondan sonra Max'in şeylerini buraya koyarım. Veya Max'in şeylerini buraya koyarım. İç çamaşırlarını falan buraya koyarım. Benim için hiç belli olmaz. O kadar. Bir de kirlileri de koymak için bavul var. Bavulu koyarım. Neyse. Kapatıyorum bir. Durduruyorum. İç çamaşırlarımı koyuyorum. Artık burayı açmayacağım çünkü iç çamaşırlar var. Buraları dolduracağız. Bay bay.
Arkadaşlar böyle yaptım. Ceket de koydum. Bura iyice bir doldu. İnşallah kapanır. Çanta böyle oldu arkadaşlar. Ama şurasını ve şurasını Max'e ayırdım. Burasını ayırmadım. Burasını ayırmadım.
Ne şey Max'e eşya koyacaksın değil mi?
Şurasını, evet. Şurasını Max'e ayırdım. Dediğim gibi öyle.
Ay şey benim çantaya şöyle çapraz çanta var ya.
Hı.
Ona da ayırabilirsin Max'e bazı şeyler.
Buraya yemek kaplarını koyarım. Zaten tasması boynunda gideceği için o kadar. Başka bir şey yok.
Tasmayı istemezse benim çantaya koyarız. Çapraz çantaya götürürüm.
Ahmet, tasmasız nasıl durdurmayı düşünüyorsun arabada?
Tasma orada.
Orada nasıl tasmasız durdurmayı düşünüyorsun?
Abla tasması duramaz mı hiç?
Duramayacak. Tavuk var farkındaysan.
Niye? Tavuktan korkar vallahi billahi korkar tavuktan.
Neyse.
Kediden küçük kalıyorsa.
<laughs> Evet arkadaşlar. Bir sonraki videoda hoşça kalın. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.